Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videomuz e, My Funded Futures'ın yeni getirdiği kurallarla alakalı olacak. Çok güzel yeni kurallar var arkadaşlar. İşte competitive olmak, piyasada en iyilerle yarışmak için mutlaka ve mutlaka bazı yeni şeyler yapmak zorundasınız. Ve My Funded Futures'la Topstep arasında bazı farklar vardı. Bu farkların kapandığını görüyoruz. E, hatta bazı bölümlerde Topstep'in önüne geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu yeni kurallarla birlikte e, her ne kadar Topstep Türkiye'ye çok kapandığında çok üzülmüşsek beraber arkadaşlar e, canımızı sıktık. Yani hatırlıyorum o günleri. Çok üzülmüştünüz. Ben çok üzülmüştüm Topstep'in kapandığını duyduktan sonra sizler adına. E, ama e, ilk önerdiğim firma My Funded Futures ve Elite Trader'dı. Elite Trader'ı hiç önermiyorum arkadaşlar. O zaman fiyat açısından çok güzeldi ama My Funded Futures e, ilk önerdiğim firmaydı Topstep'ten sonra. Ama bazı eksikleri vardı. Bu eksikler e, yüzünden ben kullanmıyordum. Hani Topstep öneriyorum ama Topstep Türkiye'ye olmadığı için Topstep olmadığı zamanlarda My Funded Futures kullanılabilir diyordum. Ama şimdi arkadaşlar göstereceğim size. Çok güzel yeni kurallar getirmişler. Dediğim gibi bazı durumlarda Topstep'in önüne geçmişler diyebilirim. İsterseniz çok uzatmadan arkadaşlar, zaten My Funded Futures'ın özelliklerini biliyoruz. O yüzden direkt e, yeni alınan kurallar üzerinden konuşmak istiyorum. Çok böyle yani My Funded Futures'la alakalı videomuz var zaten. E, nasıl kayıt olunduğu, nasıl özelliklerinin olduğu, yani gittiğiniz zaman benim playlistime, oynatma listesine orada Topstep kapandıktan sonra My Funded, My Funded Futures şu an için mantıklı diye bir video yapmıştım ve burada nasıl kayıt olduğu, işte e, nasıl özelliklerinin olduğu, Expert, Starter, bunları daha önce ben paylaşmıştım arkadaşlar. O yüzden bir daha oraya gitmeye gerek yok. Ee, isterseniz yeni kurallara bakalım. Bakın yeni kuralları elli K üzerinden göstereceğim size. Ee, burada arkadaşlar e, diğer yüz ellilik ve yüzlükler de sadece arada fiyat farkları var ama her şey aynı diyebilirim. Bakın arkadaşlar. Şimdi birincisi ve en önemlisi aktivasyon fee yok.
Aktivasyon fee'yi kaldırmışlar. Expert'te bu zaten vardı. Starter'da yoktu. Yani elli K'lik bir hesap aldığınızda ödeyeceğiniz para seksen dolar ve geçtiğiniz ve funded olduğunuzda aktivasyon fee olmadığını sayarsanız seksen dolar ile iki bin beş yüz dolarlık bir hesap sahibi olacaksınız. Yani bu ne demek? Birincisi e, aktivasyon fee'yi kaldırmışlar ki aktivasyon fee yüz elli dolardır arkadaşlar yani. Çok az bir aktivasyon fee değildir. Bunu kaldırıyorlar ve üzerine drawdown dediğimiz o kaybetmek maksimum kaybetmeyi beş yüz dolar da üzerine koyuyorlar. Bakın beş yüz dolar, yani iki bin beş yüz dolarlık bir hesap sahibi oluyorsunuz seksen dolar verip funded olursanız. Yani seksen doların karşılığı iki bin beş yüz dolar arkadaşlar geçtiğiniz zaman. Bu mükemmel bir şey. Bakın Topstep'te direkt karşılaştırıyorum elli K'lik hesapla. Ne kadar Topstep? kırk dokuz dolar. yüz kırk dokuz dolar da aktivasyon fee var, iki yüz dolar. yüz doksan sekiz, iki yüze tamamlayın. iki yüz dolar. Ve size verdikleri drawdown iki bin dolar arkadaşlar. Bakın funded olabilmek için vermeniz gereken para iki yüz dolar ve kazandığınız para iki bin dolar. My Funded Futures seksen dolar veriyorsunuz. Aktivasyon fee vermiyorsunuz ve kazanacağınız para iki bin beş yüz dolar. Arada çok büyük fark var. Çok büyük. Dedim ya size Topstep'i bazı yönlerden geçiyor diye, en önemlisi bu arkadaşlar. Yeni bir şey olarak da Daily Loss Limit getirmişler. Topstep'te olan bin dolar burada bin iki yüz. Biliyorsunuz MyFunded'da Daily Loss Limit yoktu. Direkt Live Drawdown vardı. Bu da mesela iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin diyelim daha önce. iki bin veriyorlardı. O iki bini e, gün içerisinde iki bin doları drawdown olarak kullanabiliyordunuz. Daily Loss Limit yoktu. Şimdi bin iki yüz dolar getirmişler. Bana soracak olursanız çoğu kimse bunu beğenmeyebilir bakın. Topstep'te de bu bin dolardır, bunu beğenmeyebilir. Bence sizler için frene basmak açısından çok güzel bir şey. Özellikle tecrübeli değilseniz arkadaşlar. Çünkü yani hırsınıza yenik düşersiniz bakın. Yani Daily Loss Limit size ne getiriyor? Size bir şans daha veriyor. Yani kötü bir güne denk geldiğiniz zaman o bin iki yüz dolar değil iki bin beş yüz dolar gider. Zaten bin iki yüz gitti, biraz daha zorlayayım, biraz daha zorlayayım deyip tamamını kaybedersiniz. O yüzden frene basmak açısından Daily Loss Limit iyidir. Tavsiyemi dinleyin arkadaşlar ki bunu da getirmişler. Bu da bence ayrı bir artı. Yani bin iki yüz dolar e, Daily Loss Limit demek bin iki yüz doları vurduğunuz zaman o gün için kapanıyor demek. Aynı Topstep'te olduğu gibi. Profit target değişmedi arkadaşlar. Unchanged diyor zaten. Aynı üç bin dolar, beş bin, elli binlik starterlarda.
Daha sonra consistency funded olursanız. Bakın, bir günde geçme olayı var. Bakın, başka bir güzellik şeye göre. Topstep'e göre. Topstep'te üç bini geçmek için yüzde elli consistency rule varlığı için, olduğu için bin beş yüzden fazla yapamıyorsunuz. Net bin beş yüz yapamadığınız için en iyi üç günde geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani net bin beş yüz yapmak imkansız. O yüzden üç günde geçebiliyorsunuz. Bunda direkt üç bini yaptınız. Consistency rule yok şeyde. E, evaluasyonlarda. Sadece funded'da var. Funded olduktan sonra var. Az sonra anlatacağım consistency'nin ne demek olduğunu. Bazı arkadaşlar karış-, karıştırıyorlar hocam bu ne demek diye. Onunla alakalı bahsedeceğiz az sonra. Şimdi bunu da söyledikten sonra arkadaşlar yani scaling olayı var. E, bu biraz kötü. Scaling olayı demek e, bir ile başlıyorsunuz. iki, üçe, üçe kadar çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Topstep'te mesela beş tane kontrat veriyor elli binlikte. Scaling yok. Yani birden beşe artma. Olduğunuz yere göre artma yok evaluasyonda. Şeyde var. Funded'da var. Funded'da mesela ilk iki tane veriyor. Daha sonra fiyat yani balansınızı arttırdıkça o iki, üç, dörde kadar çıkabiliyor. beşe kadar çıkabiliyor. Burada direkt evaluasyonda size scaling veriyor. bir ile iki ile üç ile yani bir ile iki ile başlayıp daha sonra olduğunuz işte fiyatınız arttıkça az sonra göstereceğim o rakamları size. Kaça kadar, kaç kontrat, kaç dolara kadar, kaç tane kontrat kullanabiliyorsunuz? Kaç yani nereden sonra artıyor onları göstereceğim. Öyle bir kötü durum var. Yani dediğim gibi her şey mükemmel olmayabilir ama bence iyi yönleri kötü yönlerinden daha fazla diyebilirim. Bir de arkadaşlar öyle güzel bir şey daha getirmişler ki buffer denen bir şey vardı bu My Funded Futures'ta, herkesin kafası karışıyordu. Yani ne zaman para çekeceğiz hocam, bu payoutlar hakkında lütfen bir video çekin, çok kafamız karışıyor videoları geliyordu. Şeyleri, istekleri geliyordu. Şimdi onu da çok güzel yapmışlar. Diyor ki aynı Topstep'te ne diyordu? beş tane artı iki yüz diyordu Topstep'te. Yaparsan para çekebiliyorsun. Bunlar yüz yapmışlar. Bakın beş kere yüz dolar yaptığınız zaman para çekebiliyorsunuz. Atıyorum başladınız, funded oldunuz. beş, yüz, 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 beş kere yaptınız. beş yüz dolar paranız var. Bunun hepsini çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun hepsini çekebiliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Tabii yani elli binlik e, hesabınız elli bin yüze bakın. Drawdown locked at elli bin yüz diyor. Birinci payout'tan sonra elli bin yüze geçiyor.
Atıyorum beş yüz dolar yaptınız, hepsini çektiniz. elli binlik hesap elli bin yüz oluyor. Sadece size yüz dolarlık bir buffer veriyor. Yani paranızın hepsini çekmek iyi değil yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ne yapacaksınız? Ee, iki bin dolar yaptınız. İşte maksimum bin iki yüz çekebiliyorsunuz her payout'ta. Bakın ne diyor orada? iki bin, iki bin dolar yaptıktan sonra, tabi bu iki bin doları bir kere de değil, beş kere minimum yüz dolar yapar, yaparsanız ve toplam paranız iki bin dolar olursa örneğin. Bunun bin iki yüzünü, maksimum bin iki yüzünü çekebiliyorsunuz. Geriye kalıyor sekiz yüz dolar arkadaşlar. Bu sizin e, yani elli binlik hesap iki bin yaptığınız için elli iki bin oluyor. Drawdown'unuz da elli bin yüze kitleniyor. Yani elli bin yüz kaybı, yüze kadar düşebiliyorsunuz. Şimdi iki bin doların bin iki yüzünü çektiniz, sekiz yüz kaldı. Bu sekiz yüzün de sadece işte yedi yüz kalıyor geriye. O yedi yüzü e, kullanabiliyorsunuz yani. Hani o iki bin beş yüz dolar veriyordu ya drawdown olarak. O öyle değil işte. Funded olduktan sonra, çektikten sonra paranın e, elli bin yüze kitleniyor minimum. Ona göre işte funded olduktan sonra yüksek, biraz yüksek paralar yaptıktan sonra para çekmekte fayda var diyebiliriz. Ama Topstep'teki gibi yüzde ellisini çekebiliyorsunuz değil. yüzde yüzünü çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu da iyi bir şey. Bu da iyi bir şey. Atıyorum beş bin dolar yaptınız funded olduktan sonra dört bin, yani bunun hepsini çekebilirsiniz ama her payout'ta bin iki yüzden fazla çekemiyorsunuz. İşte onu öyle ayarlarsınız. Ya dediğim gibi arkadaşlar, çok payout'a takılmayın. Her zaman söylüyorum. Yeter ki kazanın ya, bir şekilde o parayı çekersiniz zaten. Bazı arkadaşlar daha evaluasyonu geçmemiş. Hatta evaluasyonu almamışlar. Payout nasıl olur hocam diye bir video yapar mısınız? Arkadaşlar hele bir geçin. Hiçbir yerde paranız kalmaz. Bakın burası Amerika. Amerika'da adamın e, ümüğünü sıkarlar yani. Yani adaletin tavan yaptığı yerdir burası. Hiç kimsenin hiç kimsede hakkı kalmaz. Hiç kimse kimsenin hakkını yiyemez. O yüzden siz e, bu firmaların iflas etmesi lazım ki e, paranızı alamayasınız. Bu da çok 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 e, düşük bir ihtimal, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, payout'u kafanıza takmayın. Bir şekilde payout'tan paranızı alırsınız. Kuralları var. O kuralları da dediğim gibi işte e, Topstep seviyesine getirmeye çalışıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Burada bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı? Consistency rule ile alakalı az sonra bahsedeceğim örneklerle. Ee, ondan sonra live olduğu zaman, yani funded olduğunuz zaman e, iki bin beş yüz balance'ınız oluyor. Zaten burada söylemiştik drawdown gibi. E, otuz günün sonunda e, Eligible after thirty winning days. Static account veriyorlarmış. Yani stat, el, otuz gün kazandıktan sonra statik oluyor. Yani hesabınız statik oluyor. Bu da çok kafanızı karıştıran bir durum olmasın. Hele ki yani otuz kere kazandıktan sonra veya altı bin payout aldıktan sonra statik olmayı çok kafanıza takacak bir durum yok. Statik olmak iyidir arkadaşlar. Ee, drawdown'la falan uğraşmadığınız bir durum ama dediğim gibi çok önemli bir şey değil. Ee, isterseniz e, birkaç yani hem elli, yüz ve yüz elliyi karşılaştıracağımız bir liste var. Oraya bakalım. Aynı sayfa üzerinde. Payout'la alakalı bilgiler veren bir sayfa var. Aynı sayfa içerisinde. Oraya bir bakalım. Ondan sonra da kapatalım videomuzu. Evet arkadaşlar, az önce sadece elliye bakmıştık. Şimdi e, bir sayfada bu yeni e, Starter Account'un işte revamp diyorlar ismine. E, New Starter Account Revamp. Revamp dediği işte isim vermişler e, bu şeyle alakalı, e, yaptıkları değişikliklerle alakalı. Şimdi bütün elli, yüz ve yüz ellinin hepsine beraber bakacağız. Hani hocam sadece elliyi anlatıyorsun. Biz tamam sen elliyi alabilirsin de biz bazen yüzü yüz elli alıyoruz. Onunla alakalı da bilgi verebilir misin diye düşünebilirsiniz. Yani burada hepsinin karşılaştırıldığını görüyorsunuz. Şimdi e, tabii profit target, yani fiyatlar değişiyor arkadaşlar. ellinin fiyatı seksen dolar, yüzünki yüz elli dolar, yüz ellininki iki yüz yirmi dolar. Şimdi yani bununla beraber tabii ki e, profit target'ınız da üç, altı ve dokuz bin oluyor. Maksimum loss limitiniz biraz artıyor. Yani bunlar e, hesap arttıkça, büyüdükçe bu tür şeylerin arttığını, kontrat sayılarının arttığını görüyorsunuz. Ben o yüzden hiçbir zaman arkadaşlar yapabilirsiniz. Sizin yani kendi kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız. Ben hiçbir zaman birden fazla kontrat oynamamaya, oynama taraftarı değilim. Benim bazı videolarımda iki, üçü, dördü aldığımı görüyorsunuz ama yani çok fazla da yapan birisi değilim. bir ile iki ile yetinen birisiyim ki yeterli. Çünkü yani e, riskinizi azaltıyorsunuz, yeterli geçebilirsiniz. Bazı arkadaşlar hocam yüz elliyi bir kontratla geçeme, geçemezsiniz diyorlar yüz ellilik account'u. Doğru söylüyorlar. Orada ikiyi üçü arttırabilirsiniz ama benim e, naçizane tavsiyem elli elli yeterli. Hem ucuz, yine para kazanıyorsunuz. Önemli olan para kazanmak. Yani e, ben bir videomda söylemiştim arkadaşlar. Biz ne olmaya çalışıyoruz? Biz consistent. Consistency süreklilik demek. Sürekli olarak arkadaşlar para kazanırsanız bir gün bakmışsınız ki artık para kaybetmiyorsunuz. Düzenini oturtmuşsunuz. Ee, bize lazım olan o. Yani çok paralar yapayım bir anda beş on kontrat oynayayım yirmi bin otuz bin dolar yapayım düşüncesiyle giderseniz kafanız biraz e, gambling yani e, Kumara kaçar ve o zaman o şeye girdiğiniz zaman artık onun geri dönüşü yok. Çünkü büyük kaybedersiniz. Büyük kaybettikçe büyük kazanmak zorunda olduğunuzu düşünürsünüz ve bu bir bu böyle devam eder arkadaşlar. O yüzden biz ben sizlere lütfen arkadaşlar abartmadan elliyi öneriyorum ama dediğim gibi yüz yüz elli istiyorsanız değerler, işte fiyatlar bunlar. Şimdi size göstereceğim burada ee, ne demiştik? Ee, para çekmek için gerekli olan kural neydi? ellilik hesapta beş kere yüz yapacaktınız. Şimdi yüzlük hesapta beş kere iki yüz, yüz ellilik hesapta beş kere üç yüz üç yüz dolar yapmanız gerekiyor. Şimdi tabii yani fiyat arttıkça değişiyor bunlar. Bunu aklınızda tutalım. Yani e, aldığınız hesabın büyüklüğüne göre yapmanız gereken günlük max, yani günlük minimum e, para da bunlar yüz, iki yüz ve üç yüz. E, para çekerken para limitleri de tabii değişiyor. Hesap küçükten büyüğe doğru gittikçe en fazla bin iki yüz çekerken e, yani ellilikte bin iki yüz iken yüzlükte iki bin dört yüz, yüz ellilikte üç bin altı yüz oluyor bunlar. Withdrawal limit dedi. Yani bu çekerken, para çekerken tabii hesap büyüdükçe fazla çekebiliyorsunuz. Ve daha sonra e, hesapların para çekiminden sonra elli bin yüz, yüz bin yüz ve yüz elli bin yüze kilitlendiğini söylüyorlar. E, bu dediğimizde dediğim gibi biraz hani beş kere yüz yaptım, beş yüzün hepsini çekeyim derseniz yani hesabı kaybetmek gibi bir şey olur. O yüzden biraz e, buffer yapmak lazım. Yani fazla yapmak, bin iki bin yapmak lazım. Ona göre parayı çekmek lazım ki biraz para kalsın. Hesabı devam ettirelim olayı. Bir de arkadaşlar static account'a geçme var. Buna çok kafanızı takmayın. Static account iyidir, güzeldir ama e, yani otuz kere kazanmanız veya altı bin payout yapmanız e, gerekiyor diyor. Yani onu yaptıktan sonra zaten o keşke yapabilsek yani, değil mi? Keşke otuz kere kazansak, altı bin payout alsak zaten bu tür statiğe geçmeni falan düşünmezsiniz yani arkadaşlar. O statiğe geçince tabii statiğin güzelliklerinden faydalanıyorsunuz ama yani drawdown'la falan uğraşmıyorsunuz. Bir de splitimiz var. on bin dolara kadar her şey sizin. doksan on bu zaten vardı. Topstep'te de aynısıydı. on bin dolar toplamda para çektikten sonra artık on binden sonra yaptığınız bütün paraları paylaşıyorsunuz. yüzde doksanını siz alıyorsunuz. yüzde onunu MyFundedFutures alıyor. Ve e, ne demiştik? Aktivasyon fee'nin olmaması yeni kuralların bence en iyisi arkadaşlar. Bakın En iyisi. Ben bu, bu sırf bu yüzden gidip birkaç tane My Funded Futures e, account'u almayı düşünüyorum. Çünkü yani baktığınız zaman seksen neresi, iki yüz neresi? Topstep'le karşılaştırdığınız zaman. seksen dolar verip direkt bir de iki bin değil iki bin beş yüz dolar kaybetme riski alıyorsunuz. seksen verip iki bin beş yüz neresi? iki yüz verip iki bin neresi? Arada büyük fark var. Yani düşündüğünüz zaman sizin için en önemli yer orası arkadaşlar. Bir de burada e, az önce söylemiştim zaten, burada yazıyordu. elli account'ta maksimum payout, her payout zamanı e, yani haftada bir çekebiliyorsunuz diyorlar. Demesinin sebebi beş gün boyunca yüz yaparsanız, iki yüz veya üç yüz yaparsanız e, çekebileceğiniz maksimum payoutlar, haftalık da maksimum çekeceğiniz, her hafta bin iki yüz maksimum çekebiliyorsunuz ellilikte, iki bin dört yüz veya üç bin altı yüz diye geçiyor. Scaling plan. Bu işte az önce bahsettiğim size, eğer ki hesabınız elli binlikte e, bin doların altındaysa balance'ınız, yani kazandığınız para, bir tane kontrat oynayabiliyorsunuz. Bu kötü işte. Yani bu Topstep'te karşılaştırdığınız zaman bu kötü bir durum. Bu tabii funded için geçerli. Şeyde böyle bir şey yok. Ee, evaluasyonda böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla diye bakalım bir saniye. Scaling plan. Ee, galiba evaluasyonda da var ya. Funded'da yok sadece. For transitioning to live funded stage. Ha, tamam. Baktığımız zaman ne yazık ki kötü durumlardan bir tanesi e, My Funded Futures'ta scaling olması. Direkt e, mesela Topstep'te elli, elli binlik account'ta beş kontrat size veriyorlar evaluasyonda. Fund, live olunca iki tane veriyorlar. Yani iki tane ile scaling başlıyor, sonra arttırabiliyorsunuz. Bunda ne yazık ki sadece bir taneyle başlıyorsunuz. Hesabı binin üzerine çıkarttığınız zaman ikiye çıkıyor, daha sonra üçe çıkıyor. Ee, scaling olayı var. İşte orada kendilerini biraz sağlama alıyorlar. Bir de size yardımcı oluyorlar bir türlü, yani çok fazla kendiniz gamble yapmayın diye. Öyle de bir durum var. Scaling olayı var ne yazık ki. Ona çok kafanızı takmayın. Dediğim gibi baktığımız zaman, e, ana başlıklarıyla baktığımız zaman gerçekten bu e, yeni e, Starter Account Revamp dediği kurallar arkadaşlar bence çok iyi kurallar. Sizler için bence kaçırılmaması gereken, bakın siz yani bizim için önemli olan ufak para vererek yüksek paralara ulaşmak. Nedir bu? Bizim olayımız bu.
Az para vereceğiz ama az para verirken böyle işte Apex gibi, Elite Trader Funding gibi böyle kötü, yani kötü demek istemiyorum da hakikaten karşılaştırdığın zaman hem Topstep'in hem My Funded Futures'ın çok altında firmalar. Çok ucuza veriyorlar. on beş yirmi dolara ellilik hesaplar veriyorlar. Apex mesela veya Elite Trader ama aldığınız ucuz etin yahnisi olayı. Ama burada baktığınız zaman My Funded Futures Topstep kadar kaliteli. O kadar olmasa da Topstep kadar kaliteli işler yapıyor ve ucuza alıyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan bizim için bu. Ee, dediğim gibi bana soracak olursanız hocam Topstep mi My Funded Futures mi derseniz ben hala Topstep'i seçerim. Bence Topstep e, şu anda piyasanın en iyisi. E, yıllardır yapıyorlar bu işi. My Funded Futures'ın çok büyük bir geçmişi yok. Topstep yıllardır yapıyor. Kurucusu kendisi trader zaten. Bunun kurucusu bu işi bilen, içinden gelen bir adam. Diğerlerini bilmediğim için, yani Topstep'i bildiğim için söylüyorum. Yani bizim dilimizden an, anlayan birisi yani. Bir şey istediğiniz zaman mesela Topstep buralara gelirken insanların isteklerine göre hareket etti. Yani insanlar dedi ki bak bu yanlış, hemen düzelttiler. Bakın böyle olsa iyi olur dedi, hemen düzelttiler. Yani My Funded Futures'ın şu an yaptığı da o. Yani çıtayı yükseltiyorlar ve çıtayı yükseltirken e, kullanıcılarından gelen feedbackler üzerine. Bu işler böyledir yani. Şimdi diyeceğim o ki e, her ne kadar Topstep kadar olmasa da çıtayı oraya doğru yükseltiyorlar ama hangisini seçersen diye sorarsanız ben yine Topstep'i seçerim. Fiyat olarak bence My Funded Futures çok çok daha iyi. Çünkü seksen dolar verip iki bin beş yüz kazanabiliyorsunuz. Yani iki bin beş yüzlük limitiniz oluyor. Topstep'te iki yüz dolara iki bin dolar yapıyorsunuz ki arada gerçekten fark var. Ee, yani inşallah arkadaşlar bu My Funded Futures'ın değişiminden sonra e, sizlere çok faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bir şey daha eklemek istiyorum. Bu yeni kurallarla alakalı değil ama arkadaşlar reset yaparken bir iki arkadaşımızdan bir soru geldi Instagram üzerinden. Ee, onlara verdiğim bilgiyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın, eğer ki hesap aldınız, ayın birine hesap aldınız, diyelim ki Temmuz'un birine hesap aldınız ve yirmi beşine kadar kullandınız ve patlattınız yirmi beşinde. Arkadaşlar beş gün kala reset yapmak çok mantıksız. beş gün kala reset yaparsanız beş gün sonra bunun aylık ödemesi geliyor. O ödemeyi sizden bir daha keserler.
O yüzden reset, tamam, reset parası, bu arada reset de belirtmedim. Reset arkadaşlar elli dolar. O da güzel yani. Burada yazıyor mu bilmiyorum. Şuradan bakalım. Bakın elli binlik account'ta reset elli dolar. Bakın reset fee elli dolar. Bunu da azaltmışlar. Yani normal şartlarda seksen dolarlık bir account alıyorsunuz ellilikte. Bunu aldınız, ayın yirmi beşine kadar kullandınız ama patladı. beş gün kala reset yapmak veya on gün kala reset yapmak çok mantıksız. Çünkü zaten ayın birinde sizden bir daha bir seksen çekecekler. O yüzden ne yapacaksınız? Yeni bir hesap alacaksınız. otuz dolar fazla vereceksiniz, yeni hesap alacaksınız. Yoksa o günde on günde geçeyim diye acele edersiniz. Hem reset fee verdikten sonra bir on gün sonra bir de seksen, beş gün veya on gün sonra bir seksen daha verirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Hesabı aldığınız günden sonra bir ay sonra bir daha çekerler parayı. Bu aklımızda olsun. Her ay yani funded olana kadar onu çekerler. Funded olduktan sonra çekmiyorlar artık. Ee, bu da e, aklımızın bir köşesinde olsun. Ee, zaten expert hesapla alakalı bilgilerimiz vardı. Ee, bunda bir değişiklik çok fazla yapmamışlar. Ee, karşılaştırma yaptığımız zaman tabii ki expert hesap daha pahalı. Çünkü aktivasyon fee yoktu. Şimdi starter'a da getirmişler bunu. Ee, burada tabii expert hesapta yaptıkları olay kontrat sayısını fazla veriyorlar. Ama profit arttırıyorlar bu sefer. Ee, drawdown iki bin beş yüz değil, daha az, iki bin. Yani baktığınız zaman expert hesabın almanın pek bir çok fazla şeyi yok yani. Ee, consistency rule yok. Yani scaling yok. Bunlar güzel şeyler. Ee, ama baktığınız zaman fiyat açısından expert almanın hiçbir e, özelliği yok şu anda. Ama bazen deal'lar geliyor. Bazen yüzde yirmi otuz yapabiliyor. O zaman düşünülebilir diye söyleyebilirim. Arkadaşlar, yeni kurallar bunlar. Umarım e, bu kurallar sayesinde biraz daha cebimizden az para çıkacak. Ee, İnşallah Funded'a geçeceğiz. Geçtikten sonra da e, payout'larımızı almaya başlayacağız. Ee, dediğim gibi önce bir evaluasyonu geçelim. Ondan sonra bakarız payout nedir, ne değildir. Acele etmeyin. Acele her zaman e, sizin büyük düşmanınız. Yani bir ay süre veriyorlar size. Bu bir ay içerisinde geçemezseniz bir ay daha bekleyin arkadaşlar. Beş gün kala hocam geçmeme iki yüz dolar kaldı deyip nerelerden, bakın üç bin dolar yaparken iki bin dokuz yüzlerden hesap patlatılabiliyor. Bak yani ben bunu yaşamış birisiyim. Patlatabiliyorsunuz bu durumda acele ettiğiniz için. Yani iki bin dokuz yüzü geçmişiz, bir de yüz alalım şuradan, elli dolar da nedir ki diye, diye başladığınız bir e, durumda onu bile patlatabiliyorsunuz. Aklınızda olsun, aceleye hiç gerek yok. Hep bütün evaluasyonları funded gibi kullanın. Yani funded evaluasyon ayrımı yapmayın. Gerçek para gibi kullanın bunlar arkadaşlar. Cebinizden iki bin dolar gibi çıkıyormuş gibi kullanın. seksen dolar gibi değil.
Ya zaten seksen dolar. Kaybetsem ne olur? Bir seksen daha veririm diye düşünmeyin. Funded, evaluasyon, gerçek para hiç fark etmez. Bunları e, kafanızdan silin. Sanki trade alıyormuşuz gibi hedefimiz belli. Likidite. İşte o likiditeye kadar ulaşırsanız bazen beş yüz alırsınız, bazen bin beş yüz. Bu olay budur. Planlı, disiplinli, sürekliliği getirdiğiniz zaman bunların hepsinin başarıldığını göreceksiniz. Ee, arkadaşlar MyFundedFutures'la alakalı yeni kural videomuz bu kadar. Yine sorularınız olursa, bir de bazı şeyleri atlamışızdır büyük ihtimalle. Atladıysak e, YouTube üzerinden sorarsanız oradan cevaplarız veya Instagram üzerinden veya Twitter üzerinden. Twitter hesaplarında yazı, yani bazı paylaşımlar da yapıyorum. Oradan yazabilirsiniz. Ee, oradan sizlere cevabımı veririm ama e, bence e, bu yeni kurallar iyi. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.